Bir cavaskar lazım bize abi.
Iron Man gibi şey lazım size.
Şey var. Vinç var.
Şöyle yandan kesitini çekmiş olalım.
Buna ne parçalar yaptık ya? Asmak için.
Bunu askıya alıyoruz vinçle. Şeyimiz var bir tane. Demirimiz var. Vince onu takıyoruz kancaya. İpleri kancaya takıp demirdeki kancalara kaldırıyoruz.
Bunu sepet gibi böyle kafes gibi halatın içine alıyoruz.
Bir de şöyle geçelim. Üst tarafta da şimdilik böyle iki tane delik var. Pilimiz de bitiyor. Şöyle iki tane delik var. Bunu tek bir delik yapacaklar. Şu bantlı kısım orijinal delik. Dolayısıyla herhangi bir modifikasyona gerek kalmadan bu orijinal delik kullanılıyor olacak. Şurada kullanılan kapatma parçası bu aşağı kadar genişletilip buradan hava alması sağlanacak.